Kariyerinde Salzburg, Bayer Leverkusen, B J Guoan, P S V ve Benfica gibi önemli takımlarda görev yapan Roger Schmidt yaklaşık bir virgül beş yıl aradan sonra futbola geri döndü. Takım çalıştırmak istemediği gerekçesi ile Fenerbahçe'yi reddeden Alman teknik adamın yeni görevi şaşkınlık yarattı. Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun ayrılığı sonrası teknik direktörlük için ilk aday olarak dillendirilen Alman çalıştırıcı Roger Schmidt, bu sene takım çalıştırmak istemediğini ifade ederek sarı lacivertli ekibin teklifini geri çevirmişti. Kariyerinde Salzburg, Bayer Leverkusen, B J Guoan, P S V ve Benfica gibi önemli takımlarda görev yapan Roger Schmidt yaklaşık bir virgül beş yıl aradan sonra futbola geri döndü. Yeni görevi belli oldu. Futbola bu kez teknik direktör olarak dönmeyen Alman çalıştırıcının yeni görevi de belli oldu. Japonya Futbol Federasyonu, elli sekiz yaşındaki Roger Schmidt'in ülkenin en üst seviye ligi olan J League'de küresel futbol danışmanlık görevine getirildiği açıklandı. Japonya Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada J League'in yurtdışı antrenörleri davet etmek için bir proje başlattığını ve futbol antrenörü Roger Schmidt ile küresel futbol danışmanı olarak sözleşme imzalamayı kabul ettiğini duyurmaktan mutluluk duyuyoruz, denildi.